Evet arkadaşlar, bir spor müsabakasında yapılan en görkemli, en güzel, en belirgin drone gösterisi Galatasaray'ımız tarafından Rams Park'ta yapıldı. 1500 drone aynı anda hemen bu gördüğünüz ok işaretiyle stadın sol tarafından havalandı dronlar.
Dronlar kalkıyor.
Tek bir kumanda merkezinden günlerce çalışılarak en güzel koreografinin, görsel şölenin yapılması için uğraşılan emeklerin karşılığı Rams Park'ta geceyi aydınlattı.
Dronlar kalkıyor, evet. Yıldızlar oluşuyor birazdan.
Biz de çekim yapmak için hazırlıklıydık. Stat dışından sizler için bu muhteşem görüntüleri, hiçbir yerde göremeyeceğiniz görüntüleri 12 dakika sürdüğü drone gösterisi 5-6 tane figür yapıldı. Hemen üstte gördüğünüz Kemerburgaz'dan bir yıldız kalktı. Florya'dan bir yıldız kalktı. Galatasaray Adası'ndan bir yıldız kalktı ve dört yerden kalkan yıldızlar Rams Park'ın üzerine geldi. Daha sonra Rams Park'ta bulunan bir yıldız da 5. yıldız olarak 5 yıldızı havada oluşturdular. Bunun öncesinde ilk görsel kurucumuz Ali Sami Yen Bey'in
Ali Sami Yen.
görseli oluşturdu. Gerçekten harika bir gösteri oldu.
Ali Sami Yen.
Bir ressamın çizebileceği bir güzellikte dronlarla böyle güzel bir fotoğrafı, bu kadar benzeyen, bu kadar belirgin bir fotoğrafı ancak böyle bir başarılı bir çalışmayla yapabilirdiniz. Daha sonra Muslera, Mertens, Osimhen'in rövaşatası, Osimhen'in maskesi, 5 yıldızlı logo ve 5 yıldızlı yıllara ait, yani 5 yıldızın kazanıldığı işte bu sağda gördüğünüz görüntü de stat içinden çekilen görüntü. Biz stat dışından çektik. Sizlere de ufak tefek köşelerde gösteriyoruz stat içinden çekilen görüntüyü. İşte onlardan bir tanesi daha.
Evet.
Şampiyonlar Ligi topu, evet.
Şampiyonlar Ligi.
En belirgin şekilde yine bizim çekimimizden stadın üstünden görüntüsünü izliyorsunuz.
Hayatın anlamı Galatasaray.
Evet, sizleri baş başa bırakıyoruz arkadaşlar. Daha fazla sizleri yormak istemiyoruz. Dronların belirginleştikten sonra tekrar bozulup diğer görseli yapmak için çalışmaları an ve an sizlerle 12 dakika boyunca baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler.
Like atalım arkadaşlar. Like. Bol bol beğenelim yayını. Nerede bu Galatasaraylılar?
Fenerliler mi seyrediyor yoksa yayını? Fenerbahçe'yi kurban ediyoruz. İstanbul kurbanlık. Satılık mı Fenerbahçe? <laughs> Kaça satıyorsun? Muslera! Teşekkürler Muslera. Mertens, thank you Dries. Evet arkadaşlar, yayını paylaşalım, bol bol arkadaşlarımıza gönderelim. WhatsApp'lardan, Instagram'lardan. Bu görsel şöleni hiçbir yerde göremezsiniz. Vay, Osimhen geliyor, Osimhen. <laughs> Adama bak, kurban satıyor gelmiş burada. Fenerbahçeli bu kesin. Milleti kurbanla oyalamaya çalışıyor.
Galatasaray. Okan Buruk. Yok, Oğuzhan Can Aydın mı? Drone onun da drone. Drone'la fotoğraf çiziyorlar. Evet, 5 yıldız 25 şampiyonluk logosu. 4, 8, 12, 16, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, 200, 300, 500, 1000 tane vardır. Hedef 2026. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
10, 12, 14, 15, 20. 20 tane bir rakamda var sadece. 20 tane 5 rakamında vardı sadece. Like atalım arkadaşlar. Beğenelim yayını bol bol. Türkiye'nin tek 5 yıldızı taraftarının like'larını görelim. Evet. İnişe geçti. Şimdi havai fişekler geliyor. Havai fişekler geliyor. Dronları indirdik aşağı. Bakın arkadaşlar, dronlar oraya iniyor.